Ben aşağı uçtum.
O nasıl becerdin abi?
Herif beni abi knockbackledi. Abi nasıl oldu böyle bir şey ya? Geliyorum ya.
Hayır, ben bir de aynı zamanda herife saldırıp ben aynı zamanda şey taşımak zorundayım.
Aynen, sorumluluk. Büyük güç büyük sorumluluk.
Sorumluluk aynen. Ama tek atıyor abi her şeye.
Tüfek mi?
Hayır.
Top.
Top.
Top önemli.
Ha bak şuraya atlayacaksın. Gel yukarı çık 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 çık. Gel, geldin mi ha? Atla.
Güzelmiş. Selam.
Kapı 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 go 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 go.
Aynen, bir şeylere ihtiyacım var.
Hop. Öldürdüm öldürdüm.
Oo!
Dediğim gibi tek atıyor.
Oho! Abi top önemli. Ana avradını. Abi what is this ya? Abi yukarıdan geliyor.
Abi top op.
Keşke ölsen. Yazmıyor lan bu köşede.
Aynen.
Topla öldürünce yazmıyor galiba. Yo.
Ama to- topun op olduğu gerçeğini değiştirmiyor.
Top önemli abi. on F R P zarları gibi lan.
Geleni öldürüyorum, gideni öldürüyorum.
Geliyor mu bu arada?
Geliyor geliyor.
Oha. Abi azim.
Hunter abi. Left four Dead'e transfer olacakmış o. Aynı ses lan galiba. Hiç dikkat etmemiştim.
Olabilir abi. Bonservisi düşünmek lazım. Ben de aldım tüp gazı.
Ama al, al, aldın dedin de iniyorum.
Aldım tüp gazı, dayayacağım. Abi of, ışınlandım. O shotgun geldi. Pek de av tüfeği değil lan bu bildiğin. Oha.
Pa Pump action shotgun abi. Ha, top kaybol.
Yanında yanında.
Yuk yukarı tutmam lazım.
Abi toptan çektiğimiz çile çile değil.
Abi vur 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 vur. Herifi vur, herifi vur.
Herifi göremiyorum.
Sağda, ileride sağda. Tek.
A- Abi inanılmaz bir şey bu.
Abi top var ya, bu oyunda bulabileceğimiz en op silahmış, onu fark ettim. Hiç denememiştim buraya getirmeye topu yani.
<laughs> Abi çok güzel ya.
Tek atıyor oğlum her şeye.
A- anlamsız şekilde atıyor yani.
G-Man var. G-Man var. G-Man.
Ha bu ceset mi G-Man?
Hayır abi, karşıda bakıyor biz işte ya.
Abi Abi neyin azmi bu ya?
Devam. Let's go. Waiting for team. Team.
Geldi.
Okay. Of, nene takıldı. Ve başa git, çık çık hop. Sen varil varil al, varil al, varil al.
Oo, tepeden atlıyorlar. Çat.
Varil al abi.
Keşke al alabilse bu mesafeden.
Önünde lan. Tamam.
Ha bunu.
Go go go. Yakın, çok yakında olursa atma sakın. You will dead yani.
Abi bu sesler ne?
Geliyorlar bak, buradan geliyorlar. Ben bunu buradan, Allah, çok güzel yer attım.
<laughs> Al top. Oo!
Aman dikkat bana.
Abi.
Tamam aldım aldım. Top yine hop.
Abi. <laughs> Top,
Top hala hop.
top destroyer ya.
Gelsinler gelsinler, bırak gelsinler.
Ben her şeyi sana bıraktım artık. Of. Abi what? Abi poison zombiymiş, yok bilmem neymiş.
Hepsi top.
Abi arkadan. Abi.
Tamam.
Neyse ya, gerek yok bunlar muameleye. <laughs> Ben bir şey demiyorum ya.
<laughs> Hop abi. Şu kapıyı da açayım. Ne olur ne olmaz. Gel şimdi yukarıya.
<laughs>
Ölülerimde bir kontrol ettim de. Varil al istersen.
Yanlışlıkla taramalı satışa tıklamıştım biliyor musun?
Hadi ya.
Yani <laughs> acayip güzel bir bölüm olacaktı.
Anladım anladım. Aa, top kayboldu.
Burada.
Nerede?
O da değil. O değil, sepetin sağında. Ha o.
Aldın mı şu anda?
Hayır gitti. Tekrardan. Da, dön arkana. Abi dönüp duruyor. Bak abi elimde şu anda. Elimde.
Tamam bırak.
Bıraktım.
Aldım.
Ha. Yine gitti.
Aşağı düştü değil mi?
Hayır burada.
Nerede? Aldım. Tamam, dışarı çıkmamız lazım. Sen varili bırak abi.
Dur ben.
Çok yok, yer kaplıyorsun. Bir şeyi açtım.
Atamam artık ya. Bölümü geçene kadar atamıyorum.
Atma atma.
Ee, bir dakika.
O zaman
O şeyi bir daha çalıştırsana.
neyi?
Dur. Hatırladım orayı. Gel benden.
Dur ben bunları öldürüyorum.
Öldür abi. Of güzel.
Oo!
Topu kasti bıraktım.
Tamam. Abi top kendi kendine dönmeye başladı. Hareket ediyor.
Biliyorum biliyorum. Şey me, me, şeye benim silah çekiyor. Gel abi, haha.
Ha. Abi ver top, ben saldırayım.
Olur al.
Oha ölmedi topla.
Vuramadım.
Cover me while I reload.
Gel benimle.
Tamam ben topu taşıyorum.
Gel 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 gel. Merdivenden çıkarken yukarı bakacaksın.
Okey.
Abi dur ben bir çıkayım ilk önce sen arkamdan abi. Abi lütfen ben bir çıkabilir miyim? Topu çünkü bana tutuyorsun.
Abi headcrab.
Onlara sıkma.
Aynen yukarıda sıkamam. Oha herif bomba gibi attı lan headcrab'i. Oo! Oo, one health. Hop net ölüm, bir health.
Tamam bir şey olmaz. Sakin sakin.
Abi zehirli zombi çok kötü ya.
Dur dur öldüreceğim onu.
Abi aman. Of aşağıya düştüm.
Öldürdüm gel.
Abi burada.
Tamam öldürdüm. Tamam go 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 go.
Top nasıl gözükmüyor ya?
Şimdi gel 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 yukarı.
Topu çok çok önemli ya.
Buradan. Buraya.
Ha.
Buradan.
Aha top düştü. Dur.
Aman aman.
Abi.
Okey. Tamam.
Burada resmen parkur yapıyoruz ya.
Bekle.
Abi al şu varili. Uzaklaştır benden. Of yarasın.
Kendim attım. Zıpla.
Oha karn. Abi patlama oluyor ve... Abi!
Abi aşağı mı düştün?
Alıyorum. Hayır. Aşağıya düştü. Almak zorundaydım.
Ha sen de tamam tamam. Koş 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 aynı rotadan. Ben koruyorum.
Geldin mi?
Gelmek üzereyim. Abi buradan karşıya atlarken düştü biraz önce.
Tamam ben çek. Çekiliyorum. Tamam. Abi Jet.
Abi koşarak zıplayınca yapamıyorum işte ya.
Hayır koşmayacaksın zaten. Normal şey abi Space, Space C T R'leri direkt atlayabiliyorsun yani.
Şu anda top yok ha. Top yukarıda. Aa burada.
Neyse topu bana ver o zaman yani.
Vereceğim vereceğim. Hocam ama çok zombi var ya. Sırf zombi kestik değil mi bu vakte kadar?
Aynen.
Başka yaratık yok. Aha örümcek.
Tamam siktir et yürü.
Dur öldüreceğim bir.
Hayır hayır yürü. Top yere falan düşer.
Abi diğer türlü beni zehirleyecek bir health'le kalacağım.
Şuraya bırak şimdi. Yere.
Buraya.
Aldım. Zıpla.
Tamam.
Sen al tekrar. Şuraya koyuyorum.
Aha bizim reis yardım ediyor.
Bekle yine aynı şey yapacağız.
Abi!
Hop! Pardon.
Oo.
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Köşede a, zıpla, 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 siktir et, zıpla.
Abi içeri girdim.
Tamam bir şey olmaz.
Bıraktım yere.
Tamam gel, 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 gel.
Al. Al burada burada.
Tamam sık, bırakmana gerek yok. Al sen al. Sende kalsın.
Top gel. Abi dur topu.
Aldın mı? Ben, dur ben önden gideyim, ben önden gideyim.
Aldım aldım. Dur öldürüyorum. Aa of.
Abi ben önden gideyim, bırak. Aa topu görüyorum, topu görüyorum.
Valla.
Aynen.
O zaman abi op zamanı. <laughs> Ha top çok iyi ya.
<laughs> Of.
Oyun bir anda hızlandı.
Abi top çok güzel bir şey ya. Çatır çatır vuruyor. Aşağı inelim mi? Gel ilk önce bir aşağı inelim.
Bir dakika abi.
Health var bayağı. Ya bir siktir git güldürme.
Aa.
Tamam yukarı şimdi. Ee, burada değil o zaman aşağı, aşağıdan aş.
Yukarıda da yer yok. Buralar direkt yasaklı bölge mi burası? Abi merdivenden yukarı çıksaydın çatı katı.
Oradan geldik.
Oo headcrab'ler. Headcrab'ler. Dört tane headcrab.
Ben buradayım. Aşağıda abi yedi bin zombiyle savaşıyorum.
Sen direkt katliam ya.
Ha, kolay mı? Kolay. Ama savaşıyorum.
Burada ne yapacağız?
Ona bakıyorum.
Abi.
Biz buradan geldik ki. Buradan geldik abi. Yanlış, yanlış şey yaptık galiba.
Nasıl ya?
Yanlış yere gittik galiba. Şuraya yukarı çıkalım tekrar.
Abi orası işte headcrab cenneti.
Galiba burası ya. Doğru doğru.
Burada bir şey yok ki. Kapı var.
Var abi, kapı var.
Aa. Ama aman. Abi of. <laughs>
Hop.
Aşağı mı inecektik zaten?
Evet. O yüzden atladım.
Of.
<laughs> Tamam güzel, devam. Yemin ediyorum topu öncelik veriyorum her şeyden önce.
Aynen.
Top top yani. Hop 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 sen çık sen çık. Ha, tamam.
Tamam.
Dur bekle. Top aldım.
From the voice of my groaning, my bone has cleaved to my flesh.
Oğlum ne diyor bu ya?
Aa, burayı hatırlıyorum. Topu bak şuraya bir yere bırakmak zorundayım.
I will send the cart for you, brother.
Neden?
It will be but a moment.
Çok fazla burada defend yapacağız.
Patience, brother. Guard yourself well.
Topu koruyun! Hayatınız pahasına.
Ben arkamı dönüp buradaki heriflere saldıracağım. Sana çek, kendine çekmen lazım adamları. Bir daha şuna E'ye bassana. Çeksene. Tamam geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Güzel.
Bu yöne çekersek vururum. Geliyorlar. Sağdan.
Tamam.
Bir tane soldan geliyor. <laughs> Güzeldi.
Hatta ben direkt şey yapayım da şarjörümü doldurayım. Hangisi titriyor?
Sağda.
Abi gel. Gelsene buraya gerizekalı.
Aa, sol, sol.
Gelmedi ya.
Güzel. Sol. Sağ. Hareket ediyor.
Oha gölge gö- gölgeydi. Gölgeydi, bir anda gerçeğe dönüştü.
Bug'dır. Sol.
Korktum ama.
Bir basılı tutsana.
Oha, iki tane birden öldü.
E, e, E'ye basılı tutsana abi şurada.
Bunda mı?
Hmm.
Hiçbir şey olmuyor. Tıdıt diyor.
Değil mi değil mi? Hala çöp.
İki taraftan da geliyor.
Sağ sağdaki ilk gelecek.
Çekeceğim, çekeceğim.
Sağdaki ilk gelecek.
Oh! Oh top.
Tam hareket etmeye başladı. Hop vuruluyorum.
Hop mermim bitti. Of.
Oh! Aşağı atladım. Tamam geliyor.
Kaldı mı?
Bir daha bas, düğmeye bas, düğmeye bas, düğmeye bas.
Ne geliyor?
Şey geliyor.
Düğme dediğin şey çarpı.
Bak karşı, karşıdaki şey geliyor.
Aman.
Sol.
Almost there, brother.
Nereye gitti top?
Aşağıda.
Abi!
Geldi. Neredeyse geldi.
Lel, ben aşağıdayım.
Çık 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 hızlı hızlı.
Nereden çıkılıyormuş?
Abi ya, eve çıkman lazım ilk önce. Ne, nereye gidiyorsun?
Ben ölüyorum ya.
Step into the cart.
Okey.
The handbrake, and come down.
O yüzden be careful. Ulan kendim de öldürtmedim salak gibi. Ha öl.
Geliyorum. Geliyorum.
Öldür, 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 öldür. Uf. Bayağı fast zombiymiş kardeş.
No! No! Top düştü.
Ha top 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 sende. Dikkat. E buraya mı gelecektik?
Hayır, böyle düşmeyecektik ama top düştü. Gelmek zorundaydım. Yapmak zorundaydım Berk, anlıyor musun?
Anlıyorum, anlıyorum. Gerçekten iyi anlıyorum. Top önemli çünkü. Hepimiz için önemli bir değer. Gerçekten bir nesneden fazlası yani.
Sembol.
Bir fikir taşıyor. Aa, arkandan piç geliyor.
Helal olsun. Geliyor.
Gelmedi mi hala bu aptal şey?
Gel geldi. Ben bir daha aşağı atladım, tekrar çekiyoruz şimdi. Geliyor soldan. Solda, soldaki herifi öldür. Top. Gel.
To-
Şey çek. Elektrik çek, şey çek.
Yere bırak abi topu.
Hayır, yere bırakınca kaydı az önce.
Aa.
No no no! No!
Abi. Abi olamaz.
Hayır, sen git, sen git, sen gittin mi? Tamam.
Gittim.
Kast'e gitmeni istiyorum. Çünkü ben sana topu uçuracağım. Yakalayacaksın. Anladın?
Okey. Okey. Fırlat.
Dur bekle, daha değil. Yukarıdan atacağım.
Yukarıdan atacaksan çatıya düşmesin.
Yok düşmez, sana sana doğru atacağım.
Avoiding my traps.
The work of a man who once had too much time on his hands
Neredesin?
Buradayım.
and now finds time for nothing but the work of
Atıyorum.
At.
salvation. I suspect you have little wish to engage.
Abi.
Abi.
I will show you to the mines.
O top geçecek abi. Ölmemem lazım. üç canım var.
Follow me, brother, and tread lightly, for this is how
Abi ölürsen sıçtık.
Aynen top orada kalacak. Ölürsem.
Yo, checkpoint'te doğarsın geride de.
Hayır. Doğmam, checkpoint şu anda orası. Öldüm.
Abi rip dur bir doğ da bak bakalım.
Aynen. Fazla gitmesen.
I have been laid down in a pit of darknesses and the shadow of death, and thy anger is pressed down upon me, and all thy cares have come down upon me.
Yanındayım.
And from this
Bekle.
Abi.
bed I cry out for the kindling of thy light. Over here, brother.
Bir saniye.
Over here, brother.
No clip mi?
Aynen abi.
<laughs>
Stay close, brother.
Impulse yüz bir yap kardeşim.
Over here, brother.
Ha, Savage yüz bir. Abi. <laughs>
Nerede siktiğimin şeyi?
Abi ya inanmıyorum.
Nerede lan top yok?
Over here, brother.
O zaman top spamla abi.
No!
Kardeş. <laughs>
No! Top!
Dramanın dibi.
Hayır. Niye zalim dünya?
Oğlum, bir şeyler oluyor içeride galiba ama.
Abi top yok. Ha buldum.
Valla.
Geliyorum Berk.
Gel abi.
Geçirdim.
Oha.
Follow me. Over here, brother.
Yarasın ya.
Fuck yes.
Yay!
Top.
Quickly, brother.